Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle bugün çok güzel bir tarifim var. Keçi boynuzlu bir kek tarifi yapacağız. Şimdi e, malzemelerimi ufak ufak hemen şöyle başlıyorum. İki tane yumurtamızı kabımızın içine kırıyoruz. Hatta bunda iki tane varmış içinde. Evet, şöyle bir birazcık şöyle yumurtamızı çırpıyorum. Çok lezzetli bir tarif, çok lezzetli bir kek olacak. Hemen arkasından bir su bardağı şekerimi şöyle koyuyorum. Bu keçi boynuzlu bir kek tarifi. Birazcık ben bir buçuk su bardağı kadar şeker koyacağım. Biraz daha, hatta birazcık daha şöyle şu kadar kalsın. Hemen şöyle karıştırıyorum. Çocuklarınızın bayılabileceği bir kek. Pekmez sevmeyen çocuklarınız için de yedirebileceğiniz bir kek. Bir su bardağı da sıvı yağımı şöyle hemen kabımın içine alıyorum. Tadı harika ve mükemmel. Misafirlerinize de çok lezzetli, değişik bir tarif yapabileceğiniz güzel bir tarifle geldim size. Bir su bardağı da yoğurdumuzu şöyle boşaltıyorum. Onu da hemen şöyle karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hemen şuradan bir çay kaşığı alayım. Bir çay kaşığı kadar tarçın koyuyoruz. O da çok güzel içine bir aroma veriyor. Fazla koymuyoruz. Bir çay kaşığı kadar koyuyoruz. Şöyle karıştırıyoruz. Bunda kesinlikle kakao yok. Kakao falan kullanmıyoruz. Hemen keçi boynuzumu alıyorum, pekmezimi. Şöyle dolu dolu şöyle üç yemek kaşığı kadar içine koyuyoruz. Bunun e, kokusu falan da piştikten sonra çok güzel bir tat veriyor. Evet, üç yemek kaşığı keçi boynumuzu da pekmezimizi de koyduk. Evet, şimdiden güzel bir kıvam aldı. Şöyle bir tane de kabartma tozumuzu koyuyorum. Evet. Şimdi e, burada göz kararı un var. Yani iki su bardağı, iki buçuk üç su bardağı hemen hemen yakın, kalıbınıza göre, kıvamına göre ben ayarlayacağım. Şöyle e, ufak ufak hemen kaşığımla. Evet arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş unumu göz kararı şöyle koyuyorum.
Yani iki, iki, üç su bardağı diyelim. Yani ben o kadar tahminle e, koyuyorum. Şöyle de kıvamına kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, şu anda e, mükemmel bir keçi boynuzu kokusu geldi burnuma. Siz de yaparken çok zevk alacağınız bir e, kek olacak. Pekmez sevmeyen çocuklarınız için de özellikle bunu içine koyup bu şekilde yedirebilirsiniz. Evet, ben kıvamı birazcık daha koyu olması için şöyle çok az daha şöyle hemen biraz daha un koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kalıbımı yağladım. İsterseniz borcamda yapabilirsiniz, isterseniz uzun kalıplarda yapabilirsiniz. Benim kalıbım bu şekil. Ben e, burada değerlendireceğim. Şimdi şöyle güzel margarinle de yağladık. Böyle kalıpları genellikle margarinle e, veya işte tereyağla yağlarsanız e, kekiniz daha güzel çıkar. Şöyle, evet, şöyle her, her tarafına gelecek şekilde ben yayıyorum. Kalanını da hemen sıyırıyorum. Ay, birazcık içinde kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi yüz seksen derecelik ısıtılmış fırınımızda yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Şöyle üzerine şöyle bolca da ben e, evde kıyılmış cevizim vardı. Siz fındık falan işte ne varsa kullanabilirsiniz. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Ben biraz içine koymak istedim ama daha doğrusu şu üstüne koymak istedim. Bol cevizli olsun. Evet arkadaşlar, ben şimdi kekimi fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle hemen dilimle keserek size göstereyim. Evet, şöyle içini göstereyim. Hiçbir şekilde kakao kullanmadım. Çok sıcak, alamıyorum. Bir saniye, şöyle hemen bu şekilde göstereyim. İçine e, bunun tahin keçi boynuzu pekmezi unu var. Onu kullanıyorlar ama ben e, un, o undan kullanmadım. Sadece keçi boynuzu koydum ve şöyle içinde gösterdim. Servis tabağıma alıyorum. Çok sıcak olduğu için hala dumanlar çıkıyor. Evet arkadaşlar, videolarımı izledikten sonra beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Şöyle kekimiz çok güzel görünüyor ve kokusu da inanılmaz. <clears throat> Arkadaşlar, servise kekimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum.